Merhaba arkadaşlar. Bugün yapımı ve lezzeti çok kolay ve güzel olan e, harika bir kurabiye yapacağız. Kurabiyemiz anne kurabiyesi diye geçiyor. İçinde margarin, tereyağı, hiçbir şey olmayan, sadece üç malzemeyle ortaya çıkan harika kıyır kıyır bir kurabiye yapacağız. Hemen malzemelerimize geçelim. Bir su bardağı sıvı yağının içine bir çay bardağı dolusu pudra şekerini koyuyorum. Bunun püf noktası sıvı yağ ve pudra şekeri tamamen karıştırarak pudra şekerin erimesini sağlıyorum. Bu en önemli noktalardan bir tanesi. Çünkü bunun içinde yumurta yok, kabartma tozu yok, vanilya yok, hiçbir şey yok. O yüzden en önemli şeyi pudra şekerini iyicene eritiyoruz. Evet arkadaşlar, pudra şekerini erittim. Şimdi normalde yavaş yavaş koymanız gerekiyor. Ben üç su bardağı elemiş olduğum unumu ilk önce bir birazını koyarak karıştırıyorum. Sonra kalan kısmını da koyacağım. Kurabiye hamurlarını biliyorsunuz, kulak memesi kıvamında. üç su bardağı un bu ölçüye tam yetiyor. Ee, o yüzden dikkatli koyarak tarif. Evet arkadaşlar, kurabiye hamurunu görüyorsunuz. üç su bardağı un aldı ve istediğim hamura ulaştım. Şimdi şekil vermek için başlayalım. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimize vermiş olduğum şeklimi gösteriyorum. Küçük küçük yuvarlaklar yapıp tel çırpıcının ucuyla bastırıp çekiyorum. Harika bir görüntüsü oluyor. Yerken de çok güzel ve çok basit. Bu şekilde bütün tepsimi doldurdum. Arkadaşlar, kurabiyelerimizin son hali budur. Şekillerini verdim. Şimdi önceden ısıtılmış olan yüz seksen derece fırın ayarımızın orta seviyesinde yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişir. Evet, Aşk ile Mutfakta takipli arkadaşlarımız, kurabiyelerimiz pişti. Görüyorsunuz, üzerindeki renginde hiçbir değişiklik yok. Sizler de bu şekilde servisinizi yapabilirsiniz. Üzerine isterseniz pudra şekeri de dökebilirsiniz. Soğumadığı için ben dökmedim. Ama soğuduktan sonra pudra şekeri çok güzel olacaktır. Şimdiden afiyet olsun. Aşk ile Mutfakta, aşk ile tariflerle kalın. Hoşça kalın.